Arkadaşlar merhaba. 11 Mayıs 2023 şirketlere ait haberleri kanalda sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Bu videoda anlatacaklarımız yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Şimdi piyasalarla alakalı bir haberleri sizlere aktarayım da arkadaşlar. Ak Yatırım'ın günlük bülteninde, bugün paylaşılan günlük bültende bazı notlar paylaşıldı. Bir de şirketlere ait haberler var. Bunları aktaracağım. ABD'de enflasyon rakamları açıklandı arkadaşlar. Ve tüketici enflasyon Nisan'da yıllık %4.9 artış gösterdi. İyi bir veri açıklanmış arkadaşlar. Tüketici enflasyonu Nisan'da aylık bazda %0.4 artmış. Yani sadece artış %0.4. Yıllıktaki artış da %5'ten 4.9'a gerilemiş. Aylık bazda artışa en yüksek katkı Nisan ayında barınma fiyatlarından gelmiş. Benzin fiyatlarındaki artış diğer enerji alt endekslerindeki düşüşleri dengeledi ve enerji fiyatları Nisan ayında %0.6 arttı. Gıda fiyatları ise Mart ayında olduğu gibi Nisan'da da yatay gerçekleşmiş. Yani böylelikle arkadaşlar yıllık artış %5.6'dan 5.5'e gerilemiş. Yurt içinde de sanayi üretiminde deprem sonrası toparlanma görüldü. Sanayi üretim endeksi Şubat ayında aylık %5.9 daraldıktan sonra Mart ayında aylık %5.5 artmış. Böylelikle 2 ayda birikimli düşüş %0.8 ile sınırlı kaldı. Sektörel veriler deprem bölgesinde yoğun faaliyet gösteren ana metal, mineral madenler, gıda ve tekstil sektörlerinde Mart ayındaki toparlanmanın genele kıyasla daha zayıf kaldığını gösteriyormuş arkadaşlar. Ayrıca yurt içinde işsizlik oranı Mart ayında mevsimsellikten arındırılmış olarak Mart'ta %10 ile yatay gerçekleşti. Piyasada seçici alımlar ve hisse rotasyonları devam ediyor. Hisse senetlerinin bugün de benzer bir seyir izlemesini bekliyoruz. BIST 100 endeksinin yatay bir bant içerisinde hareket edeceğini düşünüyoruz demişler. BIST 100 endeksi şu anda %3.2 yükselişte arkadaşlar. Yani bugün şu ana kadar piyasalar iyi. Umarım kapanış da böyle iyi olsun arkadaşlar. Çünkü yatırımcı, yani şöyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi yatırım yapıyorsunuz. Türkiye'nin en iyi şirketlerine yatırım yapıyorsunuz ve paranız eriyor, zarar ediyorsunuz. Bu çok üzücü bir durum. Bundan dolayı artık borsanın bir şekilde çıkması lazım arkadaşlar. Yani ülkede enflasyon bu şekilde yüksek olmasa belki insanları bu kadar paranın artmaması rahatsız etmeyecek ama hem enflasyon var, para enflasyon karşısında eriyor. Bir de hisseler düştüğü zaman yatırımcının morali çok bozuluyor. Yani borsaya güvenin artması lazım. Yatırımcının daha çok gelmesi lazım.
Çünkü borsaya yatırımcı geldiğinde hem şirketler kazanacak hem yatırımcı kazanacak. Yani kazan kazan metodu ile ülke de kazanacak diye düşünüyorum. Bazıları felaket tellalları sürekli borsayı kötülüyorlar. Yani borsadan kaçsanız arkadaşlar ne yapacaksınız? Ben açıkçası ne doların ne altının ne de faizin borsa gibi iyi bir yatırım aracı olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. En iyi yatırım aracının ben borsa olduğu kanaatindeyim. Tabi böyle söylediğim zaman borsa ile ilgili sığ bilgiye sahip olan ya da sadece alsatçı olan, kısa vade düşünen, uzun vade bakmayan, yatırım gözüyle bakmayanlar beni eleştirebilirler. Ama geçmişe baktığınızda arkadaşlar borsanın gerçekten diğer saydığım tüm enstrümanlardan çok daha iyi yatırım aracı olduğunu göreceksiniz. Özellikle doğru firmalara, büyüyen, yatırım yapan, gelişen firmalara yatırım yaptığınızda uzun vadede çok iyi kazançlar elde edildiğini geçmişe bakarak görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi İndeks Bilgisayar'ın haberi var. Bunu sizlere aktaracağım. Proje bazlı etkiler ile beklentilerin altında net kar açıkladı. İndeks Bilgisayar 2023 birinci çeyrekte beklentilerin altında 130 milyon TL net kar açıkladı. Piyasa beklentisi 163 milyon TL'ymiş. Ak yatırım beklentisi de 140 milyonmuş arkadaşlar. Satış gelirlerinin 8 milyar 406 milyon TL ile beklentilerin üzerinde gerçekleşmesine rağmen brüt karın beklentilerin altında kalması sebebiyle FAVÖK ve net kar beklentilerin altında gerçekleşti. Satış gelirleri güçlü talep sayesinde yıllık %63 büyüdü. Satış gelirleri yıllık %63 büyüme ile beklentilerin hafif üzerinde 8.4 milyar TL olarak gerçekleşmiş. Nisan ayında tüketici elektroniğine ilişkin kredi kartı harcamaları 2023 birinci çeyrek ortalamalarının yaklaşık %20 üzerinde seyretti. Tüketici elektroniği ve altyapı ürünlerine yönelik talep güçlü görünümünü koruyor. Depolama, server ve network ürünlerinin toplam satışlar içerisindeki payının artması FAVÖK marjını destekleyen temel unsur oldu. Kurumsal kullanıma yönelik ürünler dışında üst uç ürün talebi de güçlü seyretti. İndeks Bilgisayarın birazdan da grafiğini sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şu haberin tamamını sizlere aktarayım. Bir de grafiğini sizlerle paylaşacağım. İşletme sermayesindeki gelişmeler net nakit seviyesinin iyileşmesi üzerinde etkili oldu. İndeks net nakit seviyesini 2022 4. çeyrekteki 1 milyar 593 milyon TL seviyesinden 1 milyar 934 milyon TL seviyesine yükseltti.
İşletme sermayesi iyileşmelerinden elde edilen nakit tutarının 400 milyon TL'sini 3 ay vadeli kur korumalı mevduatta ve hisse geri alımları yaparak değerlendiriyor. Bugüne kadar toplam payların %3.81'i geri alındı. Yorum da şöyle arkadaşlar. 2023 birinci çeyrek sonuçlarının beklentilerin altında kalmasına rağmen sektöre ilişkin güçlü talep görünümünün ve net nakit seviyesi iyileşmelerinin devam etmesini olumlu değerlendiriyoruz. İndeks geri alım programına ve düzenli temettü ödemelerine devam ediyor. Ayrıca şirket yönetiminin önümüzdeki dönemlerde yatırım planlarının detaylarını paylaşması bekleniyor. İndeks bilgisayar payları emsallerine göre %70 iskonto ile 4.4 fiyat kazanç çarpanı ile işlem görüyor. Bu sebepler ile indeks için olumlu görüşümüzü ve %76 yukarı potansiyele işaret eden 28 TL hedef fiyatımızı koruyoruz. İndeks en çok beğenilen hisseler listemizde yerini koruyor demiş arkadaşlar. İndeks bilgisayarla alakalı yani olumlu görüş belirtmiş Ak Yatırım. Şimdi indeks bilgisayarın grafiğine bakalım. Şu aşamada wave trend bayağı alt seviyelerde günlük grafikte ama olumlu değil arkadaşlar. Şu 200 günlük hareketli ortalama şu yeşil çizgi. Burası esasında güzel bir destek seviyesi arkadaşlar. Bakın buranın altında hisse biraz sarkmış. 15.70'miş şu anda 200 günlük hareketli ortalama. Hisse de tam şu anda 15.70'te. Yani bu bölgenin altına nereye kadar? 15.40'a kadar sarkmış ama tekrar bu 200 günlüğü destek olarak kullanıyor hisse. Ne zaman? 3 Mayıs'tan itibaren bura test ediliyor ama aşağı geçilmiyor arkadaşlar. Şöyle geçmişe baktığımızda 200 günlük kolay kolay aşağı geçilmiyor arkadaşlar. Şurada yaklaştırayım bakayım. Şimdi tarih olarak 28 Eylül 2022'de 200 günlük hareketli ortalama aşağı geçilmiş ama ne kadar sürmüş? Tam 9 gün yani 7 işlem günü sürmüş. Sonra tekrar hisse yukarı yönlü hareket etmiş. Tabi burada hareket ederken şu fazla çıkış olan yerde bir haftalığa bakalım arkadaşlar. Bir tarihe bir daha bir bakayım da arkadaşlar. Şurası 7 Ekim 2022. 7 Ekim 2022'ye bir bakalım. 7 Ekim 2022. Evet şuralar arkadaşlar. Bakın burada esasında hem wave trend olumlu. Bollinger Bandı'nın şu orta çizgisinin üzerine atmış. İkisi de olumluymuş. Şu aşamada mesela haftalıkta indeks bilgisayar olumlu değil arkadaşlar. Yani wave trend olumlu değil. Bollinger Bandı da olumlu değil arkadaşlar ama günlüğe bir daha bir bakalım.
Günlük grafikte de olumlu değil Bollinger Bandı ama şu 200 günlük hareketli ortalama bir destek olarak çalışıyor. Şu aşamada Wave Trend'de olumlu değil. Bugün de ise %1.1 düşüşte. Ama esasında bu şirketi ben beğeniyorum arkadaşlar. Güzel firma olduğu kanaatindeyim. Yani şöyle bakıyorsunuz 22.68'i görmüş. Ne zaman? 13 Aralık 2022 yılında. Evet, indeks bilgisayarla alakalı bir de para akışı endeksine bakalım. ADX'e bakalım. Para akışı endeksi de şu aşamada 37 seviyelerde ama ADX 30'larda. ADX genelde 20'nin üzerinde hisselerde ciddi hareket olabilir arkadaşlar. Şu aşamada 30'lu seviyelerde ADX. Şu aşamada bu hissede indikatörler olumlu değil ama bu fiyatlar bu hisse için bence artık güzel fiyatlar arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şurada Şubat ayında da şu Fibonacci desteği 15-17, yani buralar aşağı kırılmıyor kolay kolay. Bence hisse güzel seviyelerde ama alırsınız hemen çıkar mı? Çıkmayabilir. Ama uzun vade ben düşünürüm diyenler için bence iyi fiyatlar arkadaşlar. Zirveden de uzaklığını sizlere biraz önce söyledim. Tekrar söyleyeyim. Yüzde şöyle bakalım. %46 oranında zirveden bir uzaklığı var arkadaşlar. %50'ye yakın uzaklığı var. Evet, %50'ye yakın zirveden bir uzaklığı var arkadaşlar. Bir de bugün temettü bildirimlerinde Bilici Yatırım'ın var. Temettüsü beklenen 25 Mayıs 2023'müş tarih. Brüt temettü de 0.2 TL'ymiş arkadaşlar. Bedelsiz sermaye artırımı ile ilgili haberlerde şöyle: DAP gayrimenkul geliştirmenin mevcut sermayesi 200 milyon TL, bedelsiz oranı %92,5. Lider Turizm mevcut sermaye 135 milyon TL, bedelsiz oranı %88. Sarkuysan'ın mevcut sermaye 400 milyon, bedelsiz oranda %25, bedelsiz tutarı da 100 milyon TL'ymiş Sarkuysan'ın arkadaşlar. Ve raporun sonundaki şu yasal uyarıyı da sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir diye de belirtilmiş. Şirketlere ait haberleri kanalda sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala destek olmak için de abone olmayı unutmayın. Burada söylediklerimiz de yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.